Evet. Selam dostlar. Bugün sizlerle Minecraft'in yükleyip hatta kalmaya devam edeceğiz. Şimdi yüklemeye başlayalım. Minecraft. Ah, ne istemişim. Minecraft. Ben bugün telefonumuz Minecraft sürümleri geri geri gitti sürümün benim 0.9'a geldi. Şimdi sürümün oynama heyecanlandır ama uşaqlar. Çünkü Minecraft sürümüne dönür. Uşaqlar. Şimdi bunu yükleme için böyle. Gelirik bura. Cip de. Diye bir tane Vebsita çıxır. Ona giririk. Həmen indirə basırıq. Burda bir söz düzləyirik. Sonra göndərməyə gəlir. Yəni tamama basırıq. Yaxşı. Bastıqdan sonra uşaqlar İndi isə uşaqlar bir də. Ha, hə, uşaqlar davam edirik. İndi Minecraftımızı ata basırıq. Basdıqdan sonra gördük ki Minecraft gəlir. Minecraft-ımızı yükləyək bir dəqiqə. 3 ayda şikadadan Avstriya. Yükləyirik. Yüklədim istəyimizə yəqin də qatdım. Bu videomuz uşaqlar böyük video olacaq və bir dənə video çəkəcəm. Aça basaq. Basıb burda onu keçirik. Tamam basdı. Survivor-umuzu bassaq. Gə bilmiz sizsizə.

Bunlar. Uşaqlar bir, bir Gör, sən, gönlək, o, də yeyə. Uşaqlar davam edir. Minecraft-da bunları gündə taxta qoyuruz çünki taxtasız olmaz bu iş. Görsən televizorun nə günə qoyublar. Davam bax oğlum. Bundan elə. Bir var ləkəliyə, bir də var ki. Arkadaşlar bir de ye. <laughs> Sağla devam edin. Minecraft'ın bir sezonunda bir gözü uçaklar. Sezonlarında oynayacağız. Sezonların her şey gelecek. İki kişi ama yok. Her şeyimizi aldıktan sonra ev verdikten sonra her şeyi unutursun. İki kişi

gösterecek. ne kadar oldu? <laughs> Şurada var. Onlar da Söz... şey şey su bu. Al bunu bu da var. <laughs>

YouTube bu olmayanlara onları vereceğim özellikle YouTube'u seviyorsanız YouTube'unuzu onda güzeldir vereceğim size.

Hadi. Çünkü sana neden koşuyorlar? Uşaklar, videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki gelecek. <laughs> <Bye bye. Gülüyor> Sen yat adam. Atmalıyız. Yeah. Atma